Selamlar sevgili dostlar. Yine bir başka videoda beraberiz. Bu videoda bahsetmek istediğim konu arkadaşlar, geçen e, İstanbul'a gittiğimde yaşadıklarım, gördüklerim. İstanbul'la kendi şehrimi karşılaştıracağım dostlar. Ben nerede yaşıyorum? Ben e, Kanada'nın doğusunda ufak bir şehirde yaşıyorum. Burası Halifax arkadaşlar. Yaklaşık dört yüz beş yüz bin lik bir popülasyonluk bir şehir. Nasıl bir şehir derseniz, burada arkadaşlar genelde her iş her iş var. Yani arayana her iş var. Ee, ama tabii ki illaki e, spesifik meslekler, mühendislikler tabii sizin denkliğinize de göre değişir. Sıkıntılı olabilecek durumda. Yani çok küçük bir eyalet olduğu için bazı şeyler, bazı meslekler diğer eyaletlerden daha farklı gereksinimleri ve işe alım durumları. O yüzden e, yani ne kadar iş olsa da bazen sizi alamayabiliyorlar denkliğiniz olmadığı için veya bazen ders saydırıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Daha farklı onun mevzuları var. O yüzden e, burada kısa bir şey karşılaştırma videosu yapacağım. Yani İstanbul mu, Halifax mı? Tabii ki yaşadığım için Halifax. Şimdi İstanbul'a gittiğimde daha yeni gidip geldim. Gördüklerim beni inanılmaz şaşırttı. Bir kere onu söyleyeyim. Hem pozitif hem negatif anlamda. Arkadaşlar tabii şehir, ülke gelişmiş. Yani ben bayağıdır Türkiye'ye gidip gelmiyordum. Buradaki hayatımla me- meşguldüm. Çocukla mocukla. E şimdi ülke gelişmiş. İstanbul'da yaşam daha da zorlaşmış. Kiralar, ev fiyatları inanılmaz artmış. Yani sekiz milyona, on milyona evler var. Yani benim zamanımda on milyona fabrika falan falan kuruyordum büyük. Öyle düşün yani büyük. O paralar bayağı büyük paralar benim için şu an. Ee, hala aklım almıyor yani. Şöyle söyleyeyim, bu örneği hep videolarımda veriyorumdur. Yani daha son birkaç yaptığım videoda. Yani üç tane tantuniye bin lira verince artık ben şeyi düşünmeye başladım. Ya bu insanlar nasıl yaşıyor artık İstanbul'da, onu, onu anlama, anlamaya çalışıyorum. Yani fiyatlar inanılmaz artmış. Her şey her gün daha farklı mevzular çıkıyordu orada. Yani e, yediğim şeylerin kalitesi düşmüş. Daha önceden gittiğim yerlere gittim. E, açıktılar. Fiyatlar, her şeyler tabii ki artmış. Çok kalabalıklaşmış. İstanbul'u hiç bu kadar kalabalık görmemiştim. Ben İstanbul doğumluyum, orada doğma büyüme. Onun dışında e, arkadaşlar İstanbul çok zor. Toplu taşıma uçmuş yani, onu öyle söyleyeyim. Artık binemiyorsun bile. Zaten eskiden bile sıkıntılıydı. Şimdi daha da sıkıntılı olmuş. Ee, yoğun göçten dolayı diyebilirim, iç dış. Arkadaşlar İstanbul'da iş imkanı çok var. Yani e, kişisel olarak ben de bunu gözlemliyorum.
Yani başvursam gidip orada çalışabilir miyim? Evet, çalışırım. Ama İstanbul'da yaşar mıyım? Yaşayamam artık. Yani o benim için şu an şu aşamada imkansız hale gelmiş diyebilirim. Ee, onun dışında şöyle söyleyeyim. İstanbul'da neden yaşamam başka? Halifax'ta, Halifax'ın sunduğu ve İstanbul'un bana sunamadığı şeylerden birisi arkadaşlar, rahat, yani kafamı rahat edebilmesi lazımdı. Benim bahçeli, e, yeşil, yeşil abi çok yeşil, yeşil bitmiş yani İstanbul'da. Ee, her yer dip dibe beton evler. Ee, yani açıklayacak kelime bulamıyorum bu durumlara. O yüzden e, yani Halifax'ta, daha doğrusu Dartmouth'ta, Dartmouth tarafındayım ben, ikamet ediyorum ama o da Halifax diye geçiyor. Halifax Belediyesi diye geçiyor. Öyle söyleyeyim. Yani Halifax'ın birçok yeri var. İstanbul'un e, İstanbul'da böyle bu imkanlarda, Halifax'ın verebildiği imkanlarda yaşayan insanları gördüğümde yani on beş yirmi milyona falan e, evleri olan insanlar. E, yani ben on beş milyon yirmi milyon T L verip de ev alamam orada. <laughs> Öyle bir dünya yok yani benim açımdan. Ama Halifax gibi, Halifax gibi bir yerde cüzi bir miktar, cüzi bir miktar kira veya fiyata ev sahibi olabiliyorsunuz. Yani cüzi de şöyle, Kanada içerisinde cüzi. Tabii dışarıdan baktığında yine pahalı gelecek bir Türk vatandaşına eğer ki para çok zengin bir insan değilseniz. Ama tabii ki Halifax bunları sağlıyor şimdilik. Ee, İstanbul'da başka neden yaşamam? Dediğim gibi yani bir ailem var ve bu ailemin geleceğini düşünmek zorundayım. Ee, suç, suç falan inanılmaz mev-, inanılmaz mevzular dönüyor İstanbul'da gördüğüm kadarıyla. Kendimi hiç güvende hissedemedim. Ee, birçok kez e, güvenlik noktalarında durduruldum. Yanımda çocuk vesairem, eşim falan, annem olmasına rağmen e, bu birçok kez geldi başıma. E, çok fazla polis var ama gördüğüm kadarıyla çok fazla da suç var. Anlamıyorum yani hiçbir şey doğru orantılı değil İstanbul'da yaşamak için benim açımdan. Ya biliyorum bu yo-, kötü yorum gelecek. Yani insanlar gelme falan filan diyecek. Ee, yaşamazsan yaşama bana ne diyecek ama ben yani sonuçta insan doğup büyüdüğü yerde yaşamak ister ailesiyle beraber, öyle söyleyeyim. Ee, bunun en başında en başında şey, yani güvenlik güvenlik yok yaşadığın yani doğduğun yerde. Nasıl güven? Her anlamda. Yani e, internette yazdığın bir kelime bile seni e, hapse e, atabilecek kadar güvensiz bir ortam. Yani bu güvensiz kelimesini çok genel anlamda konuşuyor, kullanıyorum. Hani suç falan bunun altında da bazı şeyler de bunun altında. İstanbul'da yaşamak, bu İstanbul'a spesifik değil, Türkiye'nin her yeri için geçebilir. Geçerli olabilir ama dediğim gibi İstanbul'da yaşayan, önce yaşayan bir insan olarak söylüyorum. Dediğim gibi fiyatlar vesaire vesaire, güvenlik sorunu, onun dışında işte toplu taşıma vesaire anlattım. Yani ee, bir kere havası çok kötü abi. Ben İstanbul'a gittim. Gittiğim günden yani son bir iki hafta, son üç iki haftaya kadar, iki hafta her gün her sabah öksürerek uyandım abi. O hava kirliliği e, beni mahvetti. Yani bir her gün öksürüyordum yani. Öksür, öksür ciğerlerim mahvoldu öyle söyleyeyim size İstanbul'da. Artık bir hastalık mı bulaştı bana bilmiyorum ama öksürmekten beş dakikam geçmiyordu öyle söyleyeyim. Yani beş dakikada bir öksürüyordum. Yani bir de benim o öks- benim öksürmem biraz daha sert oluyor. Yani biraz da ciğerlerim çıkarmışçasına öksürüyordum. İnanılmazdı öyle söyleyeyim. Yani Halifax'a gelince geçti bu. Ee, artık orada yaşayan insanlar alışmış bu duruma. Maalesef yani benim ailem de şey bunun içine dahil. O, o pis havaya alışıyorsun bir şekilde ama ben dışarıdan yani yedi sekiz yıldır dışarıda yaşayan bir insan olarak geldiğimde beni çok rahatsız etti bu durum. Ne yapayım? Yani hayat pahalılığı, e, şehrin pis olması, yaşam açısından hava kirliliği zor. E, ben, ben orada yaşamak isterim. Bana deseler nerede yaşamak istiyorsun hala? Ben İstanbul'da yaşamak isterim dediğim gibi ama bu saydığım etkenler benim yaşamamı engelliyor ülkede. Ee, hala politik bir kararsızlık var. Ee, çok fazla görüyorum belli bir kesim, e, belli bir kesimin, neyse çok politika politik olacak ama dediğim gibi sıkıntılı. <laughs> Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Sizi sizi anlatmama gerek yok. Ee, dediğim gibi bu video politik bir video değil. Sadece yaşadığım yerle doğduğum, büyüdüğüm yeri kıyaslamaya çalışıyorum. Hiç mi güzel bir şey yok? Abi tabii ki var İstanbul'un. Ailem bir kere orada. Dedim ki ben İstanbul'u çok seviyorum normalde. İstanbul'a aşığım. Yani üniversite zamanlarımda ben Karaköy'de üniversite okudum. Karaköy Beşiktaş arasında. İnanılmaz yerler. Yani hala o güzelliğini koruyan yerler hala var. Ama e, hatta ya aslında yok. Karaköy'ü mahvetmişler. O Galata Port denilen e, ucu, ucube yer inanılmaz midemi bulandırdı yapılan yerler. E, Galata Port'u kim yaptıysa bilmiyorum ne düşündüyse orayı, orayı yapmak için. Tamamen e, turist turist bulup onları yolmak için yapılan bir yer gibi. E, çok kötü. O eski güzelliğini yitirmiş Karaköy maalesef. Ama Beşiktaş duruyor. Güzeldi hala. Oralar e, Bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Ee, evet. Videoyu beğenip e, kanala abone, abone olmayı unutmayın dostlar. Umarım bir gün e, biz de doğup büyüdüğümüz yerlerde yaşamayı tercih ederiz. E, çocuğumu güvenli yetiştirebileceğim, e, kafamın rahat olduğu, e, rahat nefes alabileceğimiz bir ülkede yaşamak isteriz. Neden olmasın? Yani ben Kanada'yı seçmemin nedeni bunları yapamamış olama, olmam İstanbul'da. İşle falan hiç alakası değil. İş yani iş, her iş yapılır. Dediğim gibi her işte çalışırım ben. Benim için sorun yok ama rahat bir yaşam dediğim nedir? Ee, hiçbir şey düşünmeden aileni, ailenle birlikte, sevdiklerinle birlikte yaşamak, diğer etkenleri düşünmemek gerekir. Ya Kanada'da öyle. Ama Türkiye'de bir sürü etken var. Yani o etkenler sizi hayatta o kadar etkiliyor ki en azından beni etkiliyordu. O yüzden orada yaşamayı tercih edemedim. Tercihten daha çok bir, bir zorunluluk gibi yani bu bahsettiklerim. Betonda yaşamak, sürekli siyasi bir mevzunun dönmesi, sürekli bugün bir şey mi olacak, o gün bir şey mi olacak? Yani belirsizlik. Tek özeti bu videonun belirsizlik. Hoşça kalın.